Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. El aye. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah'ın ihsanından, kereminden, lütfundan bir tanesi de Kadir Gecesi'ni Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellemin ümmetine bahşetmesidir. Yüce Allah'ın insanlara, özellikle Müslümanlara o kadar çok nimeti var ki, bu nimetlerin en önemlilerden bir tanesi de onları Müslüman olarak yaratmasıdır. Ve en önemli nimetlerinden bir tanesi de onlara Kur'an gönderip, peygamber gönderip, Kur'an ve peygambere uymadıkları zaman onların tevbe etmeleri durumunda onları bağışlamasıdır. Yüce Mevla insanlara bu kadar büyük nimet vermişken insan hata yapması durumunda gene Allahu Teala onun af dilemesi, yalvarmasını istiyor. Allahu Teala onun yalvarmasına, onun pişman olmasına o kadar çok seviniyor ki bir kişi devesini çölde unutmuş, bütün erzakı o deve üzerinde, onu bulduğunda ne kadar çok seviniyor, çünkü hayatı kurtuluyor. Kişi de tevbe etmesi durumunda Allahu Teala o kadar çok seviniyor. Onun ötesinde gene en büyük nimetlerinden bir tanesi de işte Kadir Gecesi ve Ramazan ayıdır. Ramazan ayında Allahu Teala o kadar çok Müslümanları affetmiş ki, o kadar çok affediyor ki, geçmiş Ramazanlarda affetmiş, şimdi ve gelecek Ramazanlarda haddi hesabı olmayan sayısız insanları cehennemden azat ediyor. İşte bütün bunlar Yüce Allah'ın lütfu ve keremidir. İşte o Ramazan ayı ki onun hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş.
Men sâme ramadâne imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. O Ramazan ayı ki kim bu ayda oruç tutup inanarak oruç tutup sevabını Yüce Allah'tan dilerse Yüce Mevla bütün geçmiş günahlarını affeder. Bir başka hadis, kim gecesini ihya ederse, Allahu Teala bütün geçmiş günahlarını affeder. İşte bu gece çok önemli bir gecedir. Bu gece aslında şeyden başlıyor. Ramazan'ın son 10 gününde başlıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu son 10 gün bütün, yani kendisi ihya ettiği gibi o geceleri ev halkını da uyandırıp sabaha kadar, fecre kadar ibadet etmesini emretmiştir. Çünkü Kadir Gecesi sadece bu gece değil. Son 10 gün, Ramazan'ın son 10 gün, İmam-ı Şafii'nin kuvvetli mezhebi 21 veyahut 23, meşhur görüş 27 Kadir Gecesi olmasıdır. Tabi şöyle bir şey var ki gün belirlenmemiş. Şundan dolayı şu amaçlanmıştır. Kişi Ramazan'ın son 10 gününü ihya etmesi için. Tabi Ramazan'ın son 10 günde itikafa girilmesi ayrı bir sünnettir. Bu Peygamber Efendimizin önemsediği bir ibadet. Bu ülkemizde fazla önemsenmiyor. Yani itikaf. Fakat bazı İslam ülkeleri, Pakistan, Hindistan gibi ülkeler Ramazan'ın son 10 günü dükkanını kapatıyor, bütün işlerini bırakıyor, o son 10 günü camide geçiriyor. Tabi yani şu amaç, gaye şudur, şu amaçlanılıyor. Yani son 10 günü Allah'ın huzurunda tek onun emrine itaat etmek, onun emrine amade olmak. Diğer zamanlar her ne kadar dünyam için çalıştım veyahut dünya ile beraber ahirette çalıştım ama bu son 10 günü ben sadece ahiret için çalışacağım. Tek amacım Rabbimi anmak, onu zikretmek, ona secde etmek, ona ruku etmek, ona oruç tutmak. Bu amaçlanmıştır. Değerli Müslümanlar, Kadir Gecesi ile ilgili Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de İnne enzelnahu fi leyletil kadr. İşte insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkaran, insanlara yol gösteren, hidayet gösteren o Kur'an-ı Kerim Yüce Allah tarafından dünya semasına işte bu gecede inmiştir. Yani evet 23 sene içerisinde Peygamberimize gelmiş ama topluca Yüce Allah indiğinde sema dünyaya, dünya semasına ne olmuş? Bu gecede inmiştir. İşte bu gecede inmesi, bu da bu Kadir Gecesi ne kadar önemli olduğunun bir göstergesidir. Yüce Allah bu ayet-i kerimenin devamında وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ, Kadir Gecesi ne olduğunu biliyor musun? Çok önemlidir. Şe'ni çok azimdir diyor. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi, Kadir Gecesi içinde olmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Subhanallah. Ne bir lütuf, ne bir kerem. Düşünebiliyor muyuz? Allahu Teala bize, Peygamber Efendimizin ümmetine lütfetmiş, kerem etmiş bir geceyi. İnsan bu gecede yapacağı ibadet, dua, hayır, hasanat 1000 aydan, 1000 ay 84 seneye tekabül ediyor. 84 seneye takriben tekabül ediyor. Ondan daha evdaldır. Şimdi tabi şöyle bir rivayet var. Keşfel Kulub İmam Gazali'nin kitabında şöyle bir hadis rivayet ediyor. Diyor geçmiş ümmetlerden, yani Beni İsraillerden bir adam geceleri Allah'ın yolunda ibadet ediyor. Gündüzleri de cihat ediyor. Gündüzleri de cihat ediyor. Allahu Teala ona öyle bir güç vermişti ki, öyle bir güç vermişti ki, yani savaşta, her girdiği savaşta galip olarak çıkıyor. Bir gün düşmanlar, kafirler eşiyle anlaşıyorlar. Sen bunu bağla, bize haber ver, biz gelip bunu öldürelim. Tabi bağlıyor, adam bir uyandığında böyle bir elini açıyor, o şeyi açıyor.
İpi yırtıyor.
Eşine, hayırdır niye beni bağladın diyor.
Tecrübe etmek için.
Diyor ben gücünü denedim diyor. Ertesi gün tekrar şey yapıyorlar. En sonunda o kadınların şeyi var ya, o saçları.
Onunla bağlıyorlar. Onunla bağladıkları zaman o herhal o çok kuvvetli olunca onu açamıyor. Açamıyor, bu düşmanlara haber veriyor. Düşmanlar onu götürüyorlar. Tam kesmehaneye götürüyorlar. Onu kesecekler. O şey yapıyor. Yüce Allah'tan tekrar güç, kuvvet istiyor. Allahu Teala ona o kadar büyük bir güç veriyor ki onu rahat bir şekilde çözüyor ve oradaki bulunan herkesi öldürüyor. Bunu anlatırken işte Peygamber Efendimiz tabi buna anlatıyor. Peygamber Efendimiz ey Allah'ım diyor. Ümmetimin ömrü az, kısa, amelleri de az. Amelleri de az. Bunlar 1000 sene yaşamaz ki, 1000 ay yaşamaz ki, 84 sene kalkacak, ne yapacak? Cihat edecek. Ömrü kısadır. Allahu Teala Peygamber Efendimizin bereketiyle böyle bir geceyi ne yapıyor? Lütfediyor, hediye ediyor. Bir insan bu geceyi, bak bir gece insan ne yapıyor? Bunu bir geceyi ne yapıyor? Bir geceyi ihya ediyor. O kişinin yapmış olduğu bütün o geceleri ibadetle, gündüzleri cihatla geçiren kişiden daha hayırlıdır diyor Yüce Allah. Tabi sadece bu değil. İşte bu da Yüce Allah'ın bir lütfu keremidir. Ey kulum, sen günah işledin, tekrar seni affediyor. Sen pişman oldun. Al sana bu geceler, bu mübarek geceler seni affedeyim. Yüce Allah'ın gayesi kulunu, abdini azat etmek, cehennemden kurtarmak. Mesela cuma akşamları ne kadar hayırlıdır, değil mi? Belli miraç geceleri, kadir geceleri, mesela önemli geceler. Ondan sonra Aşura günü oruç tutmak bir senenin günahları affettiriyor. Arafat'ta oruç tutan birinin 2 senenin günahları affettiriyor. Belli zikirler var. Yani belli ibadetler var. Bütün bunlar Yüce Allah tek amaç kulunu ne yapmasıdır? Affetmesidir. Bakın ben bir hadis-i şerif okuyayım. Peygamber Efendimiz diyor ki benim aldığım bir abdest gibi bir abdest alırsa, benim aldığım abdestten bir abdest alırsa Allah rızası için ve gidip 2 rükat sünnet kılarsa ben bütün geçmiş günahlarını affederim diyor. Buna benzer o kadar çok müjdeler var ki Peygamber Efendimiz bu müjdeleri ne yapıyor? Veriyor. Allah kulunu diyor affedeyim. Peygamber Efendimiz de bununla ilgili Müslümanları şu konuda da ikaz ediyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu diyor. İşte böyle geceler fırsattır. Kendi nefsinizi muhasebeye çekiniz. Yani bir sene geçti. Ben bir gün geçen sene Kadir Gecesi'ni ihya ettim. Arada bir sene geçti. Ben bir sene içerisinde ne yaptım Allah'a? Ne hatalar işledim, ne sevaplar yaptım. İnsan ne yapacak? Bu gecenin şeyini yapacak, muhasebesini yapacak. Bir sene geçti. Düşünecek, ha falan yerde ben bir hata yaptım. Falan yerde Allah'a karşı şöyle bir hatam oldu, şöyle bir günah işledim. Veyahut işte falan kardeşimin, köylümün veyahut komşumun malını gasp ettim. Faiz yedim. Haksız kazanç elde ettim. Bunları düşünüp bu gece bir fırsattır. Duaların kabul olunduğu bir gecedir. Ey Allah'ım, ben hata yaptım, ben kusur ettim, ben günah işledim. Kalben pişman olacak, tevbe ve istiğfar edecek. Allah da bütün geçmiş günahlarını affeder. Tabi kul hakkı daha önceki derslerimizde kul hakkı şeye bağlıdır. Gidecek o adamın ya hakkını verecek ya da ondan helallik dileyecek. Helallik olmadan olmaz. Yani bir insan, bakın bu çok önemlidir. Biz bunu hep yapıyoruz. Vicdanımızı rahatlatmaya çalışıyoruz. İnan elimizde mağsup mal var. Gasp edilmiş, haksız olarak elde ettiğimiz başkalarının malını çalmakla, hırsızlıkla veyahut gaspla elde etmişiz. Ve gıybet edip o kişinin, iftira edip o kişilerin haklarına tecavüz etmişiz. Biz ne yapıyoruz? Biz vicdanımızı rahatlıyoruz. Rahatlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ey Allah'ım beni affet. Böyle kendimizi zorluyoruz. Öyle olmaz. Kendimizi git o adamdan helallik dile, Allah-u Teala seni affeder. Ki o adamın malını iade et, Allah seni affeder. Sen 1000 kere böyle tevbe edersen kul hakkı ancak o hakkı iade etmek veyahut ondan helallik istemekle o tevbe kabul olunur. Başka bu işin başka bir seçeneği, bir çaresi yoktur değerli Müslümanlar. Eğer biz bir sene içerisinde hep Allah'a kulluk etmişsek, hep ibadet etmişsek, hep onun emrini yerine getirmişsek, bize düşen bu akşam şükür etmek. Ey Allah'ım, bir insana şükür. Yani şükürle zamanımızı geçirmek. Ona yapacağımız İbadet şükür amacıyla yapmak. Bununla Allahu Teala gelecek seneyi ne yapar? Gelecek seneyi şükrü karşılığında ve le en şekertum le ezidennekum ayeti kerimenin manasının gereği Allahu Teala o yaptığın şükür karşılığında o nimeti daha da artıracak sana. Değerli Müslümanlar, ben ihtiyarım, ben yapamam, ben bu gece uykum gelir, zayıfım deme. Allahu Teala senden o kadar çok zaman istemiyor. Gene aynen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz diyor, bu geceyi ihya eden bir insan bütün Ramazan'ı ihya etmiş gibi oluyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Fatime, ya Resulallah,
Radıyallahu
zayıf insanlar var, gücü, kudreti yerinde değildir, ihya edecek bir durumda değildir. Bu nasıl yapacak? Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Diyor bir insan eğer yastığı varsa, yaşlıdır. Bir saat bile Allah'a şükretse, ibadet etse, dua etse, benim Allahu Teala diyor, benim yanımda bir ümmetimin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti her bütün ümmetinin ibadeti kadar değeri vardır yani.
anh.
Yani bir insan teravih de kılsa, yani özellikle bütün Müslümanlara şunu izah ediyorum. Siz bu geceyi şey de yapsanız, en az, en az teravihi de kılarsanız bir şekilde bir ihya çeşidini yerine getirmiş olursunuz. İşte bu gece melekler iniyor, Allah Teala, Hazreti Cibrail, bunlar Allah'ın indinden iniyorlar.
Aleyhi.
Gidiyorlar Allah'a ibadet edenlere tevbe istiğfar diliyorlar. Selam söylüyorlar. Her gittikleri yerde acaba Allah'a secde, ibadet eden var mıdır? Ona ne yapıyorlar? Ona selam getiriyorlar. Onun için Yüce Allah'tan tevbe ve istiğfar diliyorlar. İşte böyle bir gece içerisindeyiz. Allahu Teala bu geceyi biz ihya edenlerden eylesin bizleri.
Amin.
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 Bu gece için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi var.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqaddeme min zenbihi. Kim bu Kadir gecesini ihya ederse. Men ahya men ekame. Men ekame öyle ibare hatırlıyorum.
Yapmak.
Men ekame leyletel kadri, kim Kadir gecesini inanarak, sevabını Yüce Allah'tan dileyerek ihya ederse Allahu Teala bütün geçmiş günahlarını affeder. Günahlarımız çoktur. Biz kusurluyuz, biz hatalıyız. Bu geceler Yüce Allah'ın lütfu keremidir ey Müslümanlar. Biz uyanalım, aklımızı başımıza getirelim. Bu geceleri fırsat bilip bunları kaçırmayalım. Bu geceleri gafletle, günahla, Allah'ı unutarak geçirmeyelim. Bu geceler yazıktır. Bu geceler her zaman gelmez. Her zaman gelmez. Biz kendimize gelelim. Bir kimiz, ne için gelmişiz? Allah bizi niçin yaratmış? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allahu Teala diyor ben cins ve insan ve cinleri tek bana ibadet etsinler diye yarattım. Allahu Teala bizi safahat için, dünyada keyif yapmak için bizi göndermemiştir ey Müslümanlar. Bizleri ona kul olmak, onun kendimizi kulluk vazifesine adamak için bizleri yaratmıştır. Onun için o geceleri fırsat bilip tevbe ve istiğfar edelim. Bu dünyanın şeyine kanmayalım. <clears throat> Hayatına kanmayalım. Aynı dünya şeye benziyor. Hani çocuklar hani oyuncaktan ev yapıyorlar yani. Akşam olup o evini yıkıp neye gidiyor? Babasına gidiyor, annesine gidiyor. Biz de ecel o kadar yakın ki biz de bu kısa ömür içerisinde ona dalıp, o dünya hayatına dalıp kendimizi aldatırsak inan ahiret de gider, o dünya da gelmez. Aynen şuna benziyor. Nasıl? Hani şey yapmış o çocuk, o ev yapmış, evi yıkılıyor. Biz de bir zaman geçiriyoruz bu dünyada. O zaman ömrümüz, ecelimiz geldi mi o zaman da bitiyor ve asıl gitmemiz için Allah'ın yarattığı, ne için yaratmış? Biz oraya doğru gidiyoruz. Allah-u Teala bize bu gecede bir şuur versin, bize bir hakikat göstersin, dualarımızı kabul eylesin, bütün Müslümanların dualarını kabul etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah selamet versin inşallah.
Amin.